Şey anne, görüyor musun? Tabaklar yamulmuş. Yeni tabak alayım demiştim. Anahtarları verir misin?
<laughs> Sadece akşam yemeği yiyeceğiz. Ha? Tabaklar yamulmuşsa ne olmuş ki? Yemek içinden akmaz ki. <laughs> Allah'a bize verdikleri için şükretmeliyiz, değil mi? Birçok insanın tabağı bile yok. Bunda yeriz biz. Değil mi İmran?
Anne, bu tabaklarda yemek yemek biraz zor. Necma istiyorsa yeni seti çıkaralım. Zaten uzun süredir paketteler.
Sana ne doğru geliyorsa onu yap bakalım. Şimdi gelin geldi ya. Eski tabaklarla yaşlı anneni beğenmezsin şimdi. Zaten annen bu yamuk tabaklarda yemeği verirdi, değil mi? İyi, al bakalım.
Hayır anne, boş ver. Sorun değil. Bu tabaklarla yeriz. Sorun değil.
Sonra kayınvalidem bana çatlak tabaklarla yemek veriyor demeyesin. Hadi bismillah diyelim. Hadi söylesene, ne yaptın? Hadi, hadi söyle ne yaptın bakayım.
Bu bir yani anne. Bu da tavuk. Kırmızı mercimek. Patates yemeği. Ispanak ve çökelek. Bu da tatlı.
Canım, lor peynirli salatayı söylemeyi unuttun. Sakın bana eve misafir geliyor deme.
Hayır, misafir gelmiyor.
O zaman neden bu kadar çok çeşit yaptın ki? Ah, neyse neyse. Sorun değil, sanırım ne kadar insana ne kadar yemek yapacağından haberin yok. Sorun değil. Yarından itibaren erzakları artık ben ayarlarım.
Anne, size ilk defa yemek hazırlıyorum o yüzden. Güzel bir şeyler yapayım dedim.
Otur. Necma. Vay canına, yemek harika görünüyor. Otursana. Çok acıktım gerçekten. Anne, Necma siz de başlayın hadi.
Bana ver, ben koyarım. Oğlum, ıspanakla çökeleği ver.
Al canım.
Anne çok az koymuşsun.
Geceleri az yemek gerek. Sindirim sistemi sağlıklı çalışır. Hem ben yarım öğün yiyorum. Baksana, bu kadar yemek yapmış sonra israf olacak. Birinin yemesi gerek değil mi?
İmran sen ye.
Hayır, sorun değil Necma.
Yesene canım, ye hadi.
Ben artık uyumaya gidiyorum. Geç oldu.
Nereye?
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Buyur desene.
Buyur.
Demişler ki sahip olduğuma ne sultan ne kral sahip. Sahip olduğuma ne sultan ne kral sahip. Ben şehzadeyim, bahçede yatacağım. Biliyorum, biliyorum çok kötüydü. <laughs> Ama gerçekten. Eğer biri başka bir yerde yattığımı görürse büyük mesele olur. O yüzden iyi geceler.
İyi geceler.
Aman Allah'ım. Çok yağmur yağıyor ve Ayhan bahçede uyuyor.
Allah'ım ya, senin sorunun ne? Sırılsıklam olmuşsun. Hadi saçını kurula.
Nerede?
Her yerin ıslanmış. Ver bana.
Göle girmiş gibisin. İnsan bu yağmurda uyur mu hiç?
Merak etme, çocukluk alışkanlığım. Çocukken annem beni okula kaldırmak için yüzüme su dökerdi. Yüzümü silip uyumaya devam etmeye alıştım.
Bitti mi?
Gerçekten şaka yapmıyorum. Çok gürültülü uyurum ben. Bir uyudum mu hiçbir şeyi fark etmem.
Aa, öyle mi?
Evet.
Sanki uyanıkken her şeyi fark ediyormuşsun gibi. Hadi gir içeri, odada uyu. Hadi. Burada uyu.
Bunu istediğinden emin misin?
Şu an yağmuru dindiremem herhalde. Dediğin gibi başka bir yerde uyursan evdekiler şüphelenebilir. Başka çaremiz yok. Sessizce burada uyu.
Sağ ol.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.